Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ark Survival Ultimate Edition Çöl haritasında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir tane parasol evcilleştirmiştim. Tek parasol. Ama inanın hiç kullanmadım. Çünkü eğer yok. Yani açmadım. Açmaya da açmaya da düşünmüyorum. Çünkü hiçbir işime yaramayacak. Oyuna ufak tefek birkaç güncelleme geldi. Gerçi ufak tefek değil, önemli güncellemelerdi. Şu isimler, yüzen isimler düzeltilmiş, düzeltildi artık. Evet. Ee, bugün ne yapacağız? Öncelikle ondan bahsedeyim biraz. Ee, yeni bir ev yapmaya çalışacağız. Yeni bir alana taşınmaya çalışacağız. Ee, ben metal malzemelere geçiş yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Bu bayağı da bir malzeme topladım ev için. Ev yapmak için. Silikanciler falan da topladım biraz. Şimdiki buraya kadar doldurdum artık, gerekli gereksiz ne varsa siz düşünün arkadaşlar. O kadar malzeme topladım. Şunları atalım bir şuraya biz beş dakika. Yok, bu değil. Neydi? Ee, ha şu ipek. İpekler bayağı lazım oluyor bazen. Tuz. Yer yok. At şunu. Buraya kadar doldurdum arkadaşlar artık malzemeleri. Çünkü evde yer yok koyacak. Yeni yapacağım ev biraz geniş olacak. Biraz dediğime bakmayın, bayağı bir geniş olacak. Ve tam merkezi bir yerde olacak. Yani tam istediğim bir yerde olmasını bekliyorum. Yani bir anda ee, nasıl desem, istediğim yerde şu şekilde arkadaşlar. Bir anda metaller, bir anda sular. Yani su olacak. Bakalım eğer ki bulabilirsek şey yapacağız. Bulamazsak da artık yapabilecek bir şeyim, yapabileceğim bir şey yok. Metallere yakın bir yer bulacağım. Pohima hiç görmedim bu haritada. O yüzden hmm, bun, ben ölsem de bunlar gitse de bir şey olmaz. Ama şu metal malzemeler giderse üzülürüm. Çünkü metalim boşa gitmiş oluyor.
Evet, şimdi sırada tahta malzemeler yapalım şöyle. Birkaç tane. Odun, saman ve ne gerekiyor? Çakmak taşı. Ha, şurada da çakmak taşları. Bir an unuttum. Bir an karıştırdım. Yaptım. Tamam. Saman. dokuz tane daha. Ha, fazladan olmuş samanı. Neyse, birazdan atarım tekrardan kendi evine. Şunları koy. Şunu al şöyle. Günlük ödül on beş K. Çok güzel. Ee, nedense her seferinde saat yirmi ikide, yirmi iki demişim, sıfır sıfırda geliyor K'ler. Yani yeni günün ödülü. Çok da güzel oluyor yani böyle bir şey olması. Şimdi şunu da atalım. Tamam. Şunu şuraya çek. Şuradan birazcık et alayım. on tane yeterli. Bir de suluk. Şuradan biraz daha et alayım da arkadaşlar şimdi. Hepsini aldım. İstemeden. Ee, şunları şuraya koyalım bari şimdilik. Çünkü çok açlığım yok. Az bir şey var. O yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi yer bakacağız kendimize. Ben aşağıda bir yere yer bir diye işaretlemiştim ama şimdi şu sol taraftan sağ taraftan gideceğiz. Sol tarafta zaten bir yer işaretle, işaretledim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoda like atmayı unutmayınız.
Ve arkadaşlar şöyle diyeyim, ee, Scorched Earth'ta ikinci bölüm bu. Diğer haritalardan da örnek veriyorum Island. İsland'dan da iki bölüm üst üste gelecek. Veyahut Scorched Earth'ta üç bölüm, Island'da bir veya iki. Çünkü ben Scorched Earth üzerine ağırlıklı oynuyorum, oynayacağım. Ve ee, yakında God Console almayı düşünüyorum. Ark Pass almayı düşünüyorum. O tek Raptor. Kaçıyor bak. Gel lan buraya. Gel. Ağzına tükürdü. Aha öldü. Öldürdüm onu. Bir bakalım öyle önce. Envanterine. Envanterine giremiyoruz. Element falan üf. Tamam tamam. Çok güzel. Malzemeler çıktı. Element tozu. Ve hurda yünü. Hurda yünü acaba nasıl ki? Neyse. Ben hemen şuna bir ya da neyse ya dursun. Aşağı eve gidip bırakacaktım arkadaşlar. Ama vazgeçtim. Aslında şuraya yapabilirim evi. Hem suya da yakın. Hem korunaklı, korunaklı gibi. Ama neyse şöyle biz biraz daha gezinelim. Biraz daha bakınalım. En iyisi. Ha, şurada raptor var. İki tane var ama. Bir tane olsa tamam. İki tane, iki tane olduğu için sıkıntı. Yukarıdan gideceğiz. Biraz dinlenelim. Evet, şuradan şunu al. Şunu içeyim. Aşağıdan su doldurayım hemen. Arkadaşlar bu arada bu God Console alırsam eğer bu hayatta kalma serileri daha fazla, daha yani daha iyi bir şekilde gelecek. Daha az ölümlü gelecek.
Ben bu kanalı artık tamamen Ark Survivor, Ark Survivor ve e, Hayatta Kalma serisi üzerine şey yapacağım, yoğunlaşacağım. İkinci bir kanal açmayı düşünüyorum. Şarkı yazıp şarkılarımı yüklediğim bir kanal açmayı düşünüyorum. Belki tutar diye. Ama ben e, inanın tutsun veya tutmasın değil. Amacım tamamen ünlü olmak. Ha, ama o kadar da ünlü olmasam da olur. Bir beş on bin abonemiz olsa fena olmaz. Oo. Raptor. Şurayı yapabilirim aslında ama Raptor var burada. Ne yapacağız? Neyse. Aha gitti, tamam. Başka var mı? Yok, tamam. Öldürdüm onu. Sağlık veriyor en azından şu şey. Burası. Evet. Buraya yapacağım evi. Hem düzlük bir alan hem e, suya da yakın. Hemen şuraya da iş yer iki diye kayıt alayım ben. Sonra birkaç yer daha gezeceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu tekrardan devam ettiririm. Evet arkadaşlar, birazcık aradım, taradım bir mekanı. Şu civarlara falan gittim. Şu yer bir diye kaydettiğimi sildim tekrardan. Bak. Kanka sen şurada bir git. Ha, aferin. Kaç gitsin hele. Şimdi evi taşımadan önce bir tane şu arkadaki nerede ya? Hı. Şu dinozordan evcilleştirmem lazım ki evin şeylerini, malzemelerini ona koyabileyim. Evin içindeki ağır olan malzemeleri. Hemen ondan evcilleştirmek için Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu koy. Tak. Ve evet. Hazırız. Bir de ne yiyordu bu ya? Herhalde bitki yiyordu da. Hangi bitkiden yiyordu tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir bakıp geliyorum. Videoyu durdurun hemen. Arkadaşlar tekrardan başlattım videoyu. Bunun ne yediğini bulamadım ama büyük ihtimalle meyve sebze yiyordur. Hemen bir save alayım ve şey yapayım. Şu nişan göstergesini açayım. Oyuna tekrardan bir güncelleme ile şunlar düzeltilmiş. Ee, açtım nişan şeyini. Başlayalım tekrardan. Evet, acıktık herhalde, susamışız. Aslında şunu da evcilleştirebilirim ben. Bakın bir koç on seviyeymiş yani. Yani şu an ben normalde orta seviyede oynuyorum. Ama oyun nedense çok az seviyeli dinozorlar çıkartıyor karşıma. Hemen şunu bir bakalım, bu kaç seviyeymiş? iki. Dişi mi erkek mi? Dişiymiş. Lan bir dur. Ve arkadaşlar eğer ki yapabilirsem bu videoya kapak yapacağım. Bayıldı arkadaşlar. Tamam. Heh. Şimdi şuradan bir şunları alalım. Ver şunu. Ver bunu. Bunu ve bunu. Bakalım hangisini yiyecek ilk. Hepsinden karışık yiyor herhalde. Su diyor. Suç. Ha, güzelmiş bak. Bu ben şu an ilk defa öğreniyorum bundan su içildiğini. Neyse hemen gidelim arkadaşlar. Şuradan biraz meyve sebze alalım. Bir de bunun eğri, eğri çıkmıştı bana birkaç tane drop'tan. Birkaç tane drop değil. Droplar, droplardan çıkmıştı.
Onu alayım. Şimdi şunu şu kadar yap. Tamam. Bunun eğri neredeydi? E, eğer. Ah şurada. Tamam. Bu arada arkadaşlar şu evin çatısını yanlışlıkla kırdım. Zaten yeni eve geçeceğim diye şey yapmadım da. Yani. Neyse hemen şuradan gidelim. Şunu bir evcilleştirelim, bir kaldıralım koca olan ayağı. otuz tane bıraktık bakalım. Ne yiyorsun sen? Evet. Daha yemedi halen. Yiyecek misin? Tinto. Tinto yedi. Bakalım bunu yiyecek mi? Dur. Ne olur ne olmaz ben gideyim Tinto getireyim. Tinto getireyim ben biraz. En iyisi. Bir de arkadaşlar şu ikinci bölge diye kaydettiğim yer. Orada ee, aynı zamanda tarımcılık da yapabiliriz. Yani altı su olduğu için güzel bir alan. Güzel bir yer. Hem ganimet de güzel. Ganimeti dediğime bakmayın şey, e, çevresi de güzel. Yaşanabilir. Ee, şunları at. Şunları. Heh. Tinto. Dur bir dakika. Şurada otuz tane var. Şunu alayım ben. Hemen hemen gidelim bizim koca oğlanın yanına. Evet. Yemiş mi yemiş. Ama şunu da yedirelim.
Hangisiyle daha çok şey yaparız artık. Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun oldu. Ben bunu evcilleş ben bunu evcilleştirdikten sonra kapatmayı düşünüyorum. Ee, bu videoda ev yapamadık ama bundan evcilleştirdik. Bundan sonra videoların başlığına şunu yaptım bunu yaptım diye yazmayacağım. Bölüm bir, bölüm iki, Ark Survival Ultimate Edition çöl haritası bölüm bir, bölüm iki diye şey yapacağım. Başlık atacağım çünkü ne yaptığımı yazınca çok bir görüntülenme almıyor. Ee, şu koca olanımız bir kalksın. Ondan sonra tekrardan videoyu başlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalktı koca olan. İsmi aynı olsun ya. Şey fark etmez. Şimdi şuna bir eğer takalım. Hı. Vay vay vay. İyiymiş ha. Şu an ilk defa bunu kullanıyorum. Oo. Bayağı da iyi, bayağı iyi. Şey, bayağı güzel meyve falan topluyor. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayınız. Şimdilik ev yapamadık. Ee, ama evi hangi bölgeye yapacağımı tamamen oturttum kafamda. Bu bölümde yapma, bu bölüm olmazsa, yani bu bölüm olmadı ama diğer bölüm mutlaka videoda ev yapacağım. Belki video arkasında yaparım bilmiyorum ama video arkası yaparsam emin olun daha iyi olur bizim için. Çünkü boş şey yapma, boş şey yapmış olmayız. Ee, bunun suyu da fullendi, çok güzel. Ben bunu yanımda şey yaparım. Bir dakika.
Arkadaşlar şöyle bir uzaklaşayım. Şunu dur, hepsi tamam. Tamam. Sen niye durdun? Tamam durdu. Ne? Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayınız. Dediğim gibi bu ta bir tane şundan evcilleştirdik şimdilik. Video boş geçmesin diye. Ee, ben bununla birazcık gezer miyim bilmiyorum ama büyük ihtimalle ben bir sonraki videoya kadar oyuna girmem. Ee, çünkü ne oldu lan? Hı, tamam bir tane şey yaptık, tamam. Ee, çünkü etkinlik haftası ve e, okulda çok yorulacağımı düşünüyorum. Yorulmazsam ama çekerim video. Neyse arkadaşlar, ben on beş tatilde de bu arada on beş gün boyunca her gün video gelecek. Ama editlemeden gelecek. Yani çok editlemeyeceğim. Olduğu gibi atacağım. Yani bakacağım artık arkadaşlar ona da. Kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayınız. Sizi de seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.